Alo.
Alo.
Hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. İyi yayınlar Nur Hanım.
Çok teşekkürler.
Hocam merhaba.
Merhaba, merhaba.
Hocam benim sorunum, ben 28 senelik evliyim. İki tane kız çocuğum var.
Allah bağışlasın.
Biri 27 yaşında sağlıkçı kızımın.
Maşallah.
Maşallah. Evet.
Her sene biz yazlığa gidiyoruz.
Tamam.
Hı.
Bu sene yazlığa gittiğimizde eşimin hareketlerinde bir tuhaflık hissettim.
Ne gibi?
Ne gibi? Şimdi mahallemizde böyle kapının önünde oturuyoruz. Denize sıfır bir yer böyle.
Evet.
Orada 2-3 tane bayan var. Sabah kalkıyorum, kahvaltıya bize geliyorlar. Mangal yapıyoruz, bizdeler. Akşam oturuyoruz, çay kahve birlikte yiyip içiyoruz. İşte okey oynuyoruz.
Siz mi davet ediyorsunuz o kadınları evinize?
Eşim, yok ben davet etmiyorum. Yani uyku denize sıfır olduğu için plaj kapımızın önü.
Tamam da yani bu kadınlar dediğiniz sizin komşularınız mı plajdaki?
Evet, komşularımız aynı yerde oturuyoruz.
Tamam. Şimdi sürekli yani bu komşular sabahın köründe siz kahvaltı ederken hadi biz de size kahvaltıya mı gelelim diyorlar kendi kendilerine.
Hayır, şimdi kapının önüne geliyorlar denize girmek için.
Ha.
Evet.
Ben de çay yapmış oluyorum, işte kahvaltı hazırlamış oluyorum, buyur ediyorum.
Maşallah.
Ha, siz buyur ediyorsunuz.
Ha.
Peki.
Tamam.
Evet, buyurun diyorum, geliyorlar oturuyorlar.
Sonra?
Ay eşim bunların yanında bir mutlu, bir mutlu. Ondan sonra akşam kapıda oturuyoruz, eşim kayboluyor, bayanın bir tanesi kayboluyor.
Aa.
Bana da aynen öyle, abla diyor, şey kızıma göz kulak olur musun? İşte ben arkadaşlarla bir tur atıp geleceğim diyor. Tamam diyorum ben. <clears throat> Allah'ım, bayan geliyor, 2 dakika sonra eşim geliyor. Ben hep şüphe içindeyim böyle.
Sonra?
Meğerse benim büyük kızımın her şeyden haberi varmış 27 yaşında. Babasını sürekli baba yapma etme, annem anlayacak, öyledir böyledir.
Ha.
Yok, adam dinlemiyor. En son düğüne gittik. Düğünde takı takacağım, eşim yok. Dans edeceğim, eşim yok. Ay ben balkona bir çıkayım, adam masanın altında mesajlaşıyor. Bir baktım ki o bayanla.
Düğünde masanın altına mı girmiş mesajlaşmak için?
Evet, yok, telefon masanın altında, ben arkasına dikildim, adam benim geldiğimi fark etmiyor bile. Ondan sonra şey yazıyor, telefonu aç da sesini bir kez duyayım.
Bir ilişki var orada.
Ondan sonra benim eşim gecenin saat 3.30'unda anneme yanlışlıkla mesaj atıyor, benim kendi anneme. Fıstık uyudun galiba diye.
<laughs> Yanlışlıkla
Kayınvalidesine mi mesaj atıyor?
Evet, kayınvalidesine mesaj atıyor.
kayınvalideye mesaj.
Ben bu olaylar çıkınca anlaşmalı boşanmayı kabul etti.
Evet.
Neyse avukata gittim, dilekçe yazdırdım, her şeyi yaptım <laughs> ama adam gelmedi.
Evet. Evet.
Boşanmaya mı gelmedi?
Boşanmaya, yani imza atması gerekiyor ya.
Evet.
Sizce neden gelmedi peki?
Dünya bir tarafaymış, ben bir tarafaymışım, öyle diyor.
Boşanmak istemiyor.
Hayatta boşamazmış beni.
Ha.
Boşanmak istemiyor.
Şey merak ettim, kayınvalidesine fıstık uyudun mu diye mesaj attığında anneniz, çünkü bazı ileri yaştakiler mesajları okuyamıyor ya, okumuş mu anneniz mesajı?
Annem okumuş, annem şoka girmiş.
<laughs> Damattan mesaj, fıstık uyudun mu?
Tabii fıstık, tabii fıstık uyudum.
Cevap vermiş mi peki?
Yok vermemiş, annemin ödü patlamış zaten ne oluyor diye.
Peki mesajı o kadına attığını nereden biliyorsunuz? Belki gerçekten kayınvalidenizle öyle bir ilişkisi var mı?
Yok hayır. Şimdi ben bunu tabii annemin o mesajı okuyunca durum mesajı yaptım.
Aa,
WhatsApp'ta durum mesajı oluyor ya. Ertesi sabah bu bayan geldi. Ay Ayşen abla dedi, ay pardon. Şey dedi, rüyamda dedi evli o da.
Ha, o da mı evli?
Rüyamda dedi evli, eşi cezaevinde. Rüyamda dedi eşim beni aldatıyordu dedi. Bayanın ismini de fıstık diye yazmış dedi.
Ay, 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 ay.
Ay ay vallahi ay.
Siz ne dediniz peki böyle bir durumda?
Şimdi biz vallahi ben eşime kıyamet koparttım. Ama hiçbir şey olmadı. Şimdi biz hafta sonları gidiyoruz. Ben o kadının sesiyle uykudan kalkıyorum mesela. Hep bir görüyoruz yüzünü.
Hala görüşmüyorsunuz ama değil mi kadınla?
Yok görüşmüyoruz ama aynı ortamdayız. Onun evi benim yanımda. Aynı yerden denize giriyoruz.
Evet.
Sizin elinizden içtiği kahveler, yediği yemekler boğazına dizine dursun inşallah.
İnşallah inşallah.
Vallahi billahi inşallah. Ya bu, ben anlamıyorum bu insanlarda nasıl bir ahlak var, nasıl bir namus var, nasıl bir vicdan var. Sen kalk gel, kadın sana sofralar kursun, orada yemeğini ye iç, bir de kadının kocasını ayart ya. Ha, ama bak burada
Aynen öyle. Bu bana telefon etti. Vicdan azabı çekiyorum. Çok özür dilerim dedi. Ondan sonra bundan sonra sesimi duymayacaksınız. Şöyledir böyledir dedi. Ama yok.
sorunuz nedir uzmanımıza?
Ben ne yapabilirim?
Ne yapmak istiyorsunuz?
Hiçbir şey.
Evliliğe devam etmek mi istiyorsunuz? Boşanmak mı istiyorsunuz? İsteğiniz ne?
Ben kesinlikle boşanmak istiyorum. Benim eşim baba olarak mükemmel bir insandı.
Tamam. Evet.
3 aydır benim büyük kızımla evin içinde düşman gibiler. Birbirlerinin yüzlerine bakmıyorlar, konuşmuyorlar.
Bu olaydan dolayı değil mi?
Bu olaydan dolayı evet. Kızım çok etkilendi.
Yani büyük kızınız babasının annesini aldattığını biliyor, gözleriyle görmüş, babasına tavır mı alıyor bu durumda?
Evet. Evet. Evet tavır alıyor. Baba da ona tavır alıyor ki neden annene bunları hani hissettirdin ya da benden yana çıkmadın diye.
Niye söyledin diye. Anladım.
Çekişmeli boşanma davası açın. Avukatınız bilir hukuki süreci zaten. Anlaşmalı boşanma davasına gelmiyorsa muhtemelen eşiniz zaman kazanmak istiyor. Diyor ki ben biraz bezleyeyim, o da boşanmadan vazgeçsin. Erkek mantığı, <laughs> tamam mı?
Evet.
Şimdi siz çekişmeli boşanma davası açarsanız o süreç uzun sürecek ama zaten elinizde de kanıtlar var, o yazışmalar falan ya da bir şeyler var mutlaka.
Var, hepsi duruyor hocam.
Kızınız zaten şahit. Yani kızınız zaten aldatmaya şahit. Siz çekişmeli boşanma davasını açın. Çünkü onu açmadığınız sürece, boşanma davasını açmadığınız sürece erkek zihninde bak şöyle bir şey var. Ya döndürebilirim. Ben bu işi döndürebilirim.
Boşanma davası açmış zaten.
Hayır, anlaşmalı boşanma duruşmasına gelmiyor dedi hanımefendi.
Evet.
Evet.
Şimdi gelmiyor, imzayı atmıyor ama çekişmeli boşanmada duruşma tarihleri alınır. Başlar, hukuki süreç başlasın, onu demek istiyorum.
Yani anlaşmalı boşanmaya yanaşmıyorsa siz davanızda eğer ayrılmak istiyorsanız ısrarcı olun, çekişmeli yapın.
Yanaşmıyor, o zaman yani çekişmeli yap. Tabii ayrılmak istiyorum dedi.
Elinizde de mutlaka doneleriniz vardır yani sizi aldattığına
Tabii. Doneleriniz var tabii.
Var var, hepsi var, hepsi var.
dair.
Hepsini sunun. Mahkemeye hepsini sunun.
Aman onları sakın kaybetme şekerim. Bak onlar o kadar önemli oluyor ki. Bu arada çok teşekkür ediyoruz size. Bu arada aslında şey çok önemli değil mi? Mesela bugün yayınımıza bağlanan bir hanımefendi ne dedi? Kocamı dedi gittim cihaz aldım, arabasına yapıştırdım ve onu takip ettim dedi.
Evet.
Sesini dinledim.
Evet.
Beni aldattığını kendi kulaklarımla duydum. Şimdi bu aslında takip etme meselelerinde de bir uzman olarak ne önerirsin bize?
Hı hı. Şimdi bir kere bunlar, ben hukukçu değilim. Tamam ama bir işim gereği avukatlarla, yani yüzlerce avukatla sürekli birebir çalışıyorum. Çünkü boşanma konularında da çiftlerle çalıştığım için. Şöyle bir durum var. Zaten bunlar yasal da değil, bu dinlemeler falan. Yasal değil bunlar. Yani illegal olarak dinliyor. Ama eğer bir olay o seviyeye ulaştıysa, yani senin bir insanla ilgili şüphen o kadar artık ona hani dinleme cihazı katacak kadar, telefonuna cihaz sokup hani aplikasyon indirecek kadar o seviyedeyse zaten bu evlilik ne kadar sağlıklı. Bir de orada psikolojik bir hata var, bak onu da söyleyeyim. Şimdi bir şey dinlerken, birisini izlerken hep bir açık ararsın. Adam bir şey yapar, sen o açığı bulduğunu düşünürsün. Oysa alakası yoktur mesela. Başka bir şeydir. Senin amacın orada bir açık bulmaktır. Önemli olan birilerini dinlemek, takip etmek falan değil. Bazı kadınlar zaten evliliği kurtarmak için yapmıyor Nur. Eline done olsun yani <laughs> tazminat kopartayım diye yapıyor.
Yo, eline done geçmiş.
Bazıları yok, bazıları öyle.
Tamam.
Bazıları evet kurtarmak için, emin olmak için yapıyor. Ama bazıları zaten şunun için yapıyor. Bu adam beni aldatıyor, eminim. Bari tazminat olması için bir takım doneler bulayım yani. Fotoğraf çekeyim bir kadınla otele girerken çıkarken, çünkü bir takım şeyler mahkemede gerçekten delil olarak kullanılıyor. Yüksek tazminat almak isteyen bazı kadınlar da olabiliyor. Şimdi o seviyede bir şüphe varsa zaten bu evlilik içten çökmüş. Çürümüş bir ağaç gibi yani. O kadar güven eğer sarsıldıysa karşılıklı olarak sen onu nasıl toparlayacaksın? Çok zor bir durum. Ben hep şuna inanırım bak. Bir bardak kırıldığı zaman bunun tekrar bir araya gelmesi çok zor bir şeydir. Kimyasal olarak bu kırıldığı zaman bunu uhuyla falan bir araya getiremezsin. Onun için o güven sarsıntısında bir yapıştırıcı mümkün değil.
Bir yapıştırıcı mümkün değil.
Onun için o güven sarsıntısında çok zor toparlamak, onu söyleyeyim.
Tabii bazen ama biz onu Mahkemeye vermek için değil de bize bir delil olsun diye de yapıyoruz.
Tabii. Tabii.
Ama şunu öğrendik ki bu hayatta ya da sevgili Adil Yıldırım diyor ki erkekler cool kadınlardan hoşlanıyorlar. Cool kadını nasıl olacağımızı hala söylemedin Adil bize. Farkındasın değil mi? İlla ki böyle kanala girip izleyelim diyorsun. Ama ben bugün onun tiyolarını alacağım senden.
Öyle görünüyor.
Gerçekten bir erkeğin gözüne girebilmenin yolu cool kadın olmaktan geçiyorsa onun maddelerini istiyorum senden.
Tamam peki, maddede söyleyeceğim.
Tamam mı? Reklamdan sonra geliyoruz.
Tamam okey.
Evlilik ve ilişki danışmanı Adil Yıldırım bugün stüdyomuzdaydı. Ve gelirken bir adet gülle geldi. Çok zarif değil mi? Ve buradan bir erkek, daha doğrusu bütün erkeklere bir mesajı vardı. Neydi?
Kadın çiçektir. Kadınlar çiçeği severler. Çiçek almaktan üşenmeyin. Hiçbir şekilde çekinmeyin. Duygularınızı beyan edin. Nur Hanım'ın zarafeti zaten çok güzel. Bu programda olmayı seviyorum.
Çok teşekkür ederim canım benim. Bir de kadınlara da bir mesajım vardı. Cool olun.
Cool kadın nasıl olunur? 5 maddede söylüyorum çok hızlı bir şekilde.
Söyle.
Kararlıdır. Kararsız değildir cool kadın. 2, ne istediğini bilir.
Ne istediğini bilir.
2, güçlüdür. 3, kendi ayakları üzerinde durur. Asla bu adam olmazsa yaşayamam demez. 4, bütün bu güçlü ve kendi ayakları üzerinde durmasına rağmen erkeksileşmez. Her zaman kadınsılığını ve zarafetini korur. Hani benim bir benzetmem var kanalımda. Aa, kamyoncu gibi bazı kadınların beden dili davranışları çok dominant, erkeksi. Asla erkeksileşmez. Hep zariftir. Audrey Hepburn gibi, Marilyn Monroe gibi. Ve nedir biliyor musun?
Türklerden örnek versene.
Ve nedir? Ve Türkan Şoray, Türkan Şoray, Filiz Akın, büyük isimler var.
Heh. Filiz Akın.
Gülşen Bubikoğlu, büyük isimler, efsane isimler var. Ve ne var biliyor musun? İstekli olduğunu asla göstermez. Asla göstermez. Erkek onun <laughs> peşinden koşar. Kendimi tutamıyorum, mesaj atacağım.
Cool kadın.
Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Hani bir söz var ya, my way or highway. Yani benim istediğim olacak der. İşte güçlü kadınları seviyorum. Güçlü toplum güçlü kadınlarla oluyor.
Ya işte gönlünüzden aramak mı geçiyor? Ara kardeşim yani. <laughs> 3 günlük dünya. Çok teşekkür ediyorum Adil'cim. Çok sağ ol. Bugünlük bizden bu kadar. YouTube Hayatta Her Şey Var. Ah aldılar bak buradan şeyi. YouTube Hayatta Her Şey Var kanalımız var. Bir tıkla abone olursanız öperim hepinizi. Teşekkürler. Bay bay.